Eğitim hakkı, ekonomik özgürlüğe sahip olma hakkı tabii ki bütün e, insanların en doğal hakkı aslında. Dolayısıyla e, bu tür başlıkların hala ihtiyaç duyulması aslında böyle bir temaya bir taraftan çok üzüyor beni.
O kadar büyük bir e, mesele, o kadar büyük bir konu ki en acısı bunun konu olabiliyor olması <laughs> hala bana kalırsa.
Bu zaten bir varoluş meselesi. Ee, buna değinmek zorunda kalmak e, üzücü. Ama maalesef ki e, öyle bir dönemdeyiz ki değinilmesi gerekiyor.
Türkiye'deki oranlar endişe verici ve bu oranlar içerisinde kadınların yoğunlukta olması da ayrı bir endişe kaynağı.
İş ve eğitim hayatında kadına bakış açısı maalesef günümüzde de, yani bu yüzyılda da maalesef bildiğimiz gibi.
Kadınların hayatın her alanında her şekilde var olması gerektiği gerçeği artık tartışılabilir bir şey değil.
Eğitimsiz kadınların yetiştireceği kişilerden oluşan bir toplum mutlaka geride kalacaktır eğer eğitilmemişse.
Ne istihdamda ne eğitimde olan bu kadınlarla ilgili e, durumun ciddiyetiyle açıkçası e, Sabancı Vakfı'nın bu sene bu temayı seçmesiyle e, bilgi sahibi oldum diyebilirim.
İstihdamda yer almak için çabalayan o kadar genç kadın var ki e, bu temayla birçok insana dokunulabileceğini düşünüyorum.
Ya yine e, Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması e, çok görünmeyen, bilinmeyen ve konuşulmayan bir konuyu tema almış. Bir kere ondan dolayı çok mutlu oldum.
Bu seçilmiş konu, bu seçilmiş tema, e, bu var olan soruna dikkat çekmek için bence çok önemli.
Tabii ki bir taraftan çok değerli. Çünkü bu var olan büyük bir sıkıntı.
Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani bugünlerde, e, özellikle Türkiye'nin bugünlerinde böyle bir konu seçilmesinin değerli olduğunu düşünüyorum.
Sadece sinemada değil, sadece sanatta değil, hayatın her alanında her zaman fark etmemiz ve bir adım atıyorken bunu bilerek, bunu düşünerek, bunun farkındalığıyla hareket etmemiz gereken bir konu olduğunu düşünüyorum.
Dolayısıyla bununla ilgili bir e, kısa film yarışması yapılıyor olması ne kadar önemli. E, hepimizin dikkatini e, bu yöne e, çekecek.
O yüzden umarım çok güzel senaryolar yazılır bu konuyla alakalı ve e, bu kısa filmler sayesinde de küçük de olsa bir farkındalık biz de yaratabiliriz. Çok güzel bir konu.